Şanlıurfa'nın İlhan köyünde her yıl geleneksel olarak gerçekleştirilen ibadet ve zikir ile bayram namazının ardından Sakal-ı Şerif ziyaret edildikten sonra vatandaşlara Özbek pilavı ikram edildi.
Allahu Ekber.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine 29 kilometre uzaklıktaki İlhan köyündeki Seyit Şeyh Sinan Efendi Külliyesi bu heyecanı her yıl yaşıyor. Merhum Seyyid Şeyh Sinan Efendi'nin oğlu Şeyh Muhammed Emin İlhan önderliğinde yapılan geleneksel etkinliğe her yıl hem yurt dışından hem de yurt içinden binlerce vatandaş katılıyor.
Yeniden kendisine çeki düzen vermelidir.
Ramazan bayramı vesilesiyle Arefe gecesinden külliyeye gelen vatandaşlar sabaha kadar uyumayıp dualar okuyup zikir edip ardından sabah namazı ile bayram namazı kıldılar.
ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
Bayram namazının ardından vatandaşlar Sakal-ı Şerif'i ziyaret etti. Ziyaretin ardından vatandaşlara geleneksel Özbek pilavı ikram edildi.